Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi çok değerli Ersoy abim yanımda. Masamızı kurduk, sandalyelerimizi koyduk ve şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Canlı kefal nasıl yakalanır? Canlı kefal yakalamanın püf noktaları nedir? Evet arkadaşlar, canlı kefal yakalamanın püf noktaları dedik. Canlı kefal nasıl yakalanır? Arkadaşlar canlı kefalı Ersoy abi kargıyla yakalıyor. 6 metrelik göl kargısıyla. Buna ait bütün detayları verecek. Şimdi burada bakın nelerimiz var.
Evet.
Burada kıstırma kurşunumuz var, iğnelerimiz var.
Evet. Evet.
İşte bir takım malzemeler var. Ben bilmiyorum. Şimdi zaten takım da bağlı değil. Ersoy abiye soruyoruz. Evet Ersoy abi, nedir? Nasıl yapılır?
Evet.
Neler lazım? Anlatır mısın bize bunları?
Anlatayım.
Detaylı anlatalım, paylaşalım.
Şimdi canlı balıkla avlar yapıyoruz.
Evet.
Canlı balıkla avlarda yani bir sürü balığı yem olarak kullanabiliriz ama en fazla kullandığımız yem kefal. Her yerde bulunur. Çabuk avlanır.
Kefal.
Güzel bir yemdir. Dayanır, ilgi çeker. Kefal güzel bir yem.
Evet, kesinlikle.
Genelde bu ilk iki aşamalı bir av olduğu için canlı balıkla şey, bir tanesi bunun canlı yeminizi almak, sonra canlı yeminizi meraya götürüp onu orada avlamak, onunla avlanmak.
Evet.
Tabii kefal almakta bazen çok zor olur. Çok çok zor olur. Benim sürekli evet ve canlı yemle avlananları pes ettiriyor.
Özellikle benim gibi acemiler için. Aynen öyle.
<laughs> Bu durum.
Ama bak ben sana söyleyeyim neden?
<laughs>
Çünkü ben bilmiyorum yani, gittim kefal takımı yapmak istedim.
Evet. Evet.
Esnaf yani, adama dedim ki ben kefal yakalayacağım. Al dedi bu şu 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 bilmem ne. Geldim, bağlamayı bilmiyorum ya.
Evet.
Bağlayamadım, saçma sapan bir şey yaptım.
Evet.
Bir tane balık yakaladım, onda da kanca girmemiş. Sapı bir yerlerine girmiş. Yani ağzı hariç bir yerine girmiş. Şimdi işte nasıl yapacağız?
Evet.
Öğret bunu bana ve bize.
Şimdi burada bu benim her yıllardan beri kullandığım ve yani her yerde test ettiğim ve her şekilde verimini aldığım bir şey var. 6 metrelik göl kargısı.
6 metre göl kargısı.
Mümkünse hafif olsun, karbon olsun, yormasın sizi. İkincisi misinamız 0, azami 0.18 olacak. Daha önce kullanabilirsiniz. 0.17, 0.16 falan kullanabilirsiniz. Ama 0.20'nin üstüne çıkmaya başladınız mı yani kefal avlamak güçleşebilir çünkü görüyor ipi.
Heh, ipi görüyor o yüzden.
İpi görüyor. Evet, ipi görüyor ve yani iğne de iyi durmuyor.
Siz
Yem de güzel olmuyor. Güzel durmuyor.
evet.
İnce misina en güzeli. 0.18 ideal benim için.
Çok iyi.
17'de kullanabiliriz, 16'da kullanabiliriz. Sıkıntı olmaz yani.
Çünkü amacımız büyük kefal da yakalamak değil. Kıyıdan yavru küçük kefalleri yakalamak.
Evet, yemlik.
Çok da kefal yakalamaya gerek yok. Çünkü her kefal bir atış demek.
Doğru.
Yani 4-5 kefalle 2 saat rahat bir av yapabilirsiniz. 1 saat, 2 saat.
Çok iyi.
Evet.
Yani pardon, bir kefal bir saat kadar dayanabiliyor suyun içinde hareket ettirmezsen.
Tabii ki. O 3 gün dayanır. Benim çok sayıda iğne tecrübe ettim kefal avında. Çok çeşitli iğneler kullandım. En verimli, en güzel, en iyi netice aldığım iğne şu VMC'nin 9224 titanyumu.
Evet. Evet.
9224 titanyum 11 numara.
11 numara.
Evet, 11 numara.
Bir görebilir miyim?
Tabii ki. Ama bu iğnenin bir özelliği daha var. Burada tesadüf bu iğnede bir şey fark ettim.
Evet.
Bu iğnenin önünde küçük bir X işareti var.
Evet.
Küçük bir X işareti var. Bu X işareti iğneyi daha da ince, daha da hassas yapıyor. İğneyi. Normalde X işareti olmasa iğne biraz daha cidarlı.
Farklı bir modeli.
Aynı farklı bir model oluyor. Bu daha kullanışlı. X önünde X olan küçük bir X işareti var.
Önünde X olacak.
9224 titanyum.
Evet.
Mukavemeti olmayan bir iğne.
Evet.
Yani çok rahat elle açılır. Tamam? Ama hassasiyeti çok yüksek bir iğne. Yani kefal etrafında böyle yemeği birazcık dokundu mu şey yaptı mı hemen takılıyor.
Dokunduğu anda giriyor. Alıyor. Evet. Çok iyi.
Çok efektif, çok verimli, çok efektif.
Bir gösterelim onu.
Tabii ki, tabii ki.
Bakın arkadaşlar, Ersoy abinin kullandığı kanca şöyle göstereyim size. Evet. VMC'nin üzerinde gördüğünüz değerleri olan ama X işareti olan kancayı yemlik kefal avınızda kullanabilirsiniz. Şöyle iyice göstereyim. Araya fotoğrafını koyacağım. Açıklamaya da bilgilerini yazacağım. Evet abi.
Tamam. Bir de kıstırma kurşunlarımız var ufak.
Kıstırma kurşun. Mesela benim en büyük sıkıntı yaşadığım olaydı kıstırma kurşun. Adam bana kurşunu verdi, yolladı.
<laughs>
Geldim şamandırayı ayarlayana kadar canım çıktı. İki koydum battı, bir koydum olmadı yani bir türlü.
Evet. <laughs>
Ama sanırım işte orada bir detay vardı.
Doğrudur.
Onu ben bilemedim. Sen bize anlatır mısın?
Şimdi şöyle, şimdi çok sığ yerlerde, taşlık yerlerde avlanacağız.
Evet.
Takılma ihtimali çok yüksek olan yerler.
Evet.
Kefal zaten yüzey balığı olduğu için bizim diple bir işimiz yok çok fazla.
Hı.
Genelde işte göletlerden, yavru kefal sürülerinin dolaştığı alanlardan 2-3 tane, 4 tane, 5 tane kefal alıp meraya gidiyoruz.
Evet.
Bunda da takımda şamandıranızın, gezer kurşunuzun hepsinin geziyor olması lazım. İp üstünde.
Kombine olması gerekiyor.
Evet, ip üstünde geziyor olması lazım.
Ha, serbest olmalı.
Çünkü evet, serbest olmalı. Çünkü yeri geliyor kurşunu şamandıraya kadar çekiyorsunuz, boş iple avlanıyorsunuz.
Anladım. Vay. Ben kurşunu ısırıp sabitledim.
Yeri geliyor biraz yani duracak kadar evet ama oynayacak kadar bırakmak lazım.
Çok sıktım ben. <laughs> Anladım.
Oynayacak kadar bırakmak lazım. Çünkü yeri geliyor bomboş, sadece iple avlanıyoruz.
Hı, hı.
Kurşunu şamandıraya kadar çekiyoruz. Yeri geliyor hepsini sıfır noktasına, düğüme kadar indirip en yüzeyde avlanıyoruz.
Yeri geliyor kurşun aşağıda, şamandıra yukarıda, taşların arasından dipten alıyoruz. Mesela deniz değişiyor.
Ortam değişkenlerine göre ayarlamak zorunda.
Onu zamanla avlandıkça fark ediyor. Yani neyi nasıl yapacağınızı o zaman anlıyorsunuz.
Tamam.
0.18 misin bak takıma, yani takım çok basit bir takım. Her yerde hemen hazırlanacak bir takım.
Evet abi. Evet. Nasıl bağlıyoruz?
18'lik misinamıza önce şamandıramızı geçiriyoruz.
Şamandıramızı geçiriyoruz.
Evet.
Tamam. Çok güzel.
Şamandıramızı geçirdik. Geçici olarak kıstırıyoruz.
Tamam.
Sonra tabii ki şu şekilde normal.
Gösterebilir miyiz abi? Şamandırayı geçirdik misinaya arkadaşlar.
Evet.
Tamam abi.
Ondan sonra iki tane iğne.
2 tane.
İki tane, evet. İki.
İşini garantiye alıyorsun.
Şimdi şöyle, biri <clears throat> aşağıda biri yukarıda, yani dağılmış parçalanmış ekmek gibi duruyor.
Anladım.
Yani amaç o zaten.
Görüntü olarak balığı kandırabilmek.
Görüntü olarak evet.
Vay bak, kargıyla avlanıyorsun ama sen de kandırıyorsun.
Ekmek. <laughs> Öyle kandırmaca zaten bu işler vallahi.
Tamam.
<laughs> Şimdi şeyde iğnenin birini en uca takıyoruz.
Tamam. Armut şeklinde bir halka oluşturuyoruz.
Evet. Klasik normal, evet.
Klasik kanca bağlama.
Bu tabii iğnenin yönü, kancanın yönü, şamandıranın yönü hep aynı yönde.
Anladım. Aşağı aynı yöne bakacaklar.
Aşağı olacak. Aşağı doğru olacak. Evet.
Evet. Tamam. Klasik bir şekilde kancayı bağlıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Oo, çok güzel bağladım be Ersoy abi.
<laughs> Artık yakını da görme <laughs> problemi başladı bizde. <laughs>
Arkadaşlar şu düğümün güzelliğine bakın. Bakın bu kadar küçük bir kancayı Ersoy abi bakın ne kadar tatlı bir şekilde bağladı. Evet.
Zaten yavru kefallerle olduğumuz için işimiz yani iğneyi zorlayacak, takımı zorlayacak bir balık değil.
Evet.
Ama bazen başka balıklar geliyor.
Evet.
İşte onlar biraz iğneyi bozabiliyor.
Evet.
Daha böyle etli, dişli böyle.
Evet.
Karagöz gibi, iri bir karagöz mesela.
Bana denk gelmişti bir kere o. <laughs> Bir denememde kancayı biraz açmıştı ama elimle düzeltince eski forma gelmişti.
Bozuyor, evet. Düzeltiliyor, düzeltiliyor. Geliyor, evet. Aynen öyle. Aynen.
Güzel, hoşuma gitti bu kanca.
Her zaman iğnenin ucunun hassasiyetini kontrol edin.
Anladım. Çok önemli.
Çok önemli. Eğer iğnenin ucunun hassasiyeti yoksa sadece spor yaparsınız. Kaldırıp indirirsiniz, kaldırıp indirirsiniz.
Kaçırırsın balığı. Bak gördünüz mü ne kadar önemli bir püf nokta. Kancanın ucunun keskinliğini her zaman kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ikinciyi bağlıyorsun.
İkinciyi bağlıyoruz.
Tamam. İkinciyi ayrı bir misinada bağladın.
Evet, ikincisi ayrı bir misina. Bu normal takıma bağlı.
Tamam. Tamam.
Hiç arada şey yok. Şimdi bu takıma bağlı olan üstte, bunu da 3-4 santim aşağıda olacak şekilde, şu şekilde ayarlıyorum.
Heh. Ana bedene bağlı olan aşağıda ama ek yapacağın birazcık üstünde.
Evet. Ek yapacağın şey bir tık üstünde, bir tık üstünde. Yani 3-4 santim, 5 santim kadar üstünde.
Evet, 5 santim kadar. Şöyle gösterelim. Göstereyim ben size onu. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. Ana beden ana bedene bağlı olan şöyle aşağıda ama diğer ikinci kancayı da Ersoy abi bir tık yukarı 5 santim kadar yukarı bağlıyor. Nedenini de söyledi size. Buraya taktığı somun ekmek içi hani dağılmış su yüzeyinde dağılmış doğal bir görüntü versin diye.
Evet.
Çok güzel. Evet.
Düğümü çok geriden atmıyorum. Yani çünkü bazen çok sığ sularda avlanmak gerekiyor. Takılabilir.
Evet.
Yani çok yukarıdan bağlarsanız derinlik fazla olursa çok sığ sulardan bile kefal alabilirsiniz.
Evet.
Bu yüzden hayır, bu derinlik bu fazla.
Anladım.
Çok sığ sularda bile atışlar yapmanız gerekir. Biraz daha
Çok sığ derken yani bahsettiğin ne? 10 santim, 5 santim.
göletler 5 santim, evet, oralardan alıyoruz.
Vay, vay, vay.
Oralardan alıyoruz. Şimdi düğümü biraz daha böyle göz kararı yapıyorum ama şu derinlik mesela, şu düğüm, şu derinlik yeterlidir.
Evet, evet.
Düğümü de oradan atıyoruz. Kaymayacak şekilde iki tur atıyoruz. Hadi klasik düğüm.
Klasik iki tur düğüm.
İki tur düğüm, evet.
Anladım.
Düğümü oluşturduk.
Evet.
Fazlalığı kesiyoruz.
Ben bunun bir fotoğrafını çekip araya koyuyorum arkadaşlar. Belki kamerada net çıkmamıştır diye. Kes abi. Evet arkadaşlar bakın. 1 numaralı şamandıra. 1 gram kurşun düğüme kadar dayandığı ana bedene bağlı olan kancamız şu alttaki. Ve hemen 5 santim üstünde ek yapılan ikinci kanca. Nedenini de söyledi Ersoy abi, ben tekrar edeyim. Ekmeğin doğal bir görüntü vermesi, su yüzeyine dağılmış doğal bir görüntü vermesi için. Neden bu kadar kısa kullanacak? Çünkü bugün çok sığ suda avlanacağız. Bakın şöyle göstereyim. Su çarşaf gibi arkadaşlar. Çarşaf gibi ve derinlik yok. Çok düşük. Bu yüzden takımı bu şekilde yaptı. Ama bakın unutmayın, size dedi ki kıstırma kurşunu çok sıkıştırmıyorum. Şamandıram da gevşek. Derinliğe göre ileri geri oynatabiliyorum dedi.
Uçlar da kesildi. Uçlar da kesildi. Çünkü atış esnasında bunlar üstüne dolanabiliyor.
Evet.
Çıkıntılar varsa çıkıntılar en fazla dolandığı yer çıkıntılardır. Çıkıntıların hepsini kesiyoruz.
Evet arkadaşlar bakın, normalde bir şamandırayı satın aldığınızda orijinal hali böyledir. Ersoy abi bağladıktan sonra üstten ve alttan şamandırada misinayı tutan aparatın plastiğin parçalarını alttan üstten kesiyor bakın. Neden? Atış esnasında dolaşmasın diye. Eyvallah, çok iyi bilgi abi.
Ersoy abi.
Şimdi benim en zorlandığım konulardan biri şamandıra seçimi oldu. Malzeme alıyorum. Adam önüme çok farklı seçenekler koydu. Ne aldığımı bilemedim.
Evet.
Şamandırayı alırken neye dikkat etmem gerekiyor? Yani mesela ben kurşun kullanacağım.
Evet.
Şaman olmalı, kurşun ne olmalı mesela, nasıl kullanıyorsun?
Şimdi şöyle, birincisi Amacımız küçük yavru kefal almak.
Evet.
Bu yüzden ve kıyı kenarlarında, göletlerde, sığ yerlerde avlanacağız.
Doğru.
Derinle bir işimiz yok. Her şey hassas, her şey küçük. Şamandıra da küçük olacak.
Hı.
Beyaz olsun mümkünse. Mümkünse beyaz olsun. Çünkü bazen ekmeği sıfır noktasına, düğüme kadar şamandırayı getiriyoruz.
Evet.
Hepsinin beyaz olması kefali daha çok cezbediyor. Şamandıraya bile geliyor bazen.
Şamandırayı bile ekmek sanıyor.
Beyazlığına bile geliyor. Aynen öyle. Aynen. Beyaz daha iyi. Bir numara yeter.
Bir numara şamandıra.
Bir numara yeter. Bir gram kurşun yeter.
Bir numara şamandraya 1 gram kurşun.
Bir gram kurşun, tek kıstırma kurşun minik yeter.
Evet.
Siz tabii rüzgar varsa, rüzgara karşı atma ihtiyacı duyuyorsanız hafif malzemeyle atış yapmak çok zor rüzgara karşı.
Hı.
Çift kurşun da takabilirsiniz. 2 gram takabilirsiniz. 3 gram takabilirsiniz duruma göre.
Evet. Anladım. Ama normal yatık bir havada bir numara şamandıra 1 gram kıstırma kurşun ve çok sıkmıyoruz.
Normalde 1 gram, 1 gram, 1 gram. Yani 1 numara şamandıra 1 gram kurşun. Bir tane küçük.
Çünkü ayar yapacağız.
Çok sıkmıyor. Evet, aynen öyle.
Çok iyi, tamam.
Aynen. Dikkat edin, çok sıkı sıkıştırırsanız kaydırma işlemi esnasında misina kopuyor.
Anladım. Hafif bir sıkıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, 1 numara şamandıra taktı ve 1 gram kıstırma kurşun kullandı. Kıstırma kurşunu da sıkmadı. Nedenini de anlattı Ersoy abi.
Kıstırdığım kurşunu kaydırıyorum düğüme kadar.
Vay, istediğin gibi hareket ettirebiliyorsun.
Evet. Şamandırayı da şeye kadar kaydırıyorum.
Evet.
Aynen şu derinlikte avlanıyorum.
Takım bu. 10 santim daha avlanıyorsun sen.
10 santimde.
Vay. Demek ki gerçekten balık yırtıcı balıklara kolay yem olmamak için neredeyse kıyıda geziyor.
10 santimde. Tabii ki. Tabii ki. Kayaların dibinde oluyor zaten ya da taşların üstünde.
Çok iyi.
En sığ yerde bu şekilde avlanıyoruz.
Şu anda takım hazır bağlandı.
Şöyle koyabilirim.
Arkadaşlar bakın, bu bizim 6 metrelik kargımız. Şimdi Ersoy abi takımı bağladı ve misina bobininden 6 metrelik kargıya uygun yetecek kadar misinayı çıkarıp direkt ucuna bağlıyor. Kargıda başka bir şey yok yani. Hani siz görüyorsunuz ya bazen kargılarda misina sarılı, oradan açıyorsunuz falan. Bizim avımızda o yok. Ne kadar hafif olursa o kadar çok avlanırsınız ve hassas olur.
Yok. Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani söylemiştin daha önce bunu bana.
Şimdi 6 metre aynen. Şimdi kargımızı açalım. Kargımız boyunda ayar, yani şey yapıp keseceğiz.
Ha, kargı boyunda uzatıyorsun.
Sonra hoca bak. Kargı boyunda, kargı boyunda.
Anladım.
Ben öyle ölçüyorum genelde.
Çok iyi. 6 metre kadar.
Tabii çünkü burada amaç dediğim gibi sadece yemlik kefal almak.
Anladım.
Sadece. Yani avın birinci aşaması yemlik kefali almak.
Tamam.
Buradan ölçeceğiz.
Evet Ersoy abi şimdi 6 metrelik kargıyı tamamını açtı. Evet abicim. Evet arkadaşlar bakın, tek başına olduğu zaman kargı boyunda 6 metre kadar açıyor misinayı.
Kargı boyunda. Evet.
Kesip uca bağlıyoruz. Bu kadar.
Evet. Kesip kargının ucuna bağlıyorsun.
Aynen, tabii düğüm payı bırakıyorsunuz. Biraz aşağıda, biraz yukarıda çok sorun değil. Klasik düğüm, hiç dolandırmıyorum. Çünkü dediğim gibi bizim büyük balıklarla, yani büyük iri kefallerle, iri şeylerle işimiz yok.
Anladım.
Amacımız tamamen yavru yemlik kefal almak. O da işte ne kadar 2 saat 3 saat av yapacaksak 4 tane 5 tane kefal yetiyor.
Evet. Kargı hazır mı?
Kargı hazır.
Evet arkadaşlar bakın 6 metrelik kargı takımı bağladı Ersoy abi. Sadece kargı, misina, şamandıra, iğneler ve kıstırma kurşun var.
Bu kadar.
Evet.
Şimdi artık nereye gidip kefal avlıyoruz?
Arkadaşlar Ersoy abinin yemlik kefal avlama kargısı bu şekilde. Bu detaylı bilgiler, bunları her yerde bulamazsınız. Ona çok teşekkür ediyoruz.
Rast gelsin.
Siz de teşekkürlerinizi videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Yıllar içerisinde kendisi geliştirmiş. Hakikaten bakın o kadar detaylı bilgiler verdi ki yani altın değerinde. Bunlar hep tecrübelerden çıkarımlar.
Herkese rastgele.
Evet, şimdi biz av kısmına geçiyoruz işin.
<laughs>
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz takımları bağladık. Şimdi Ersoy abiyle beraber kefal avlamaya gidiyoruz. İki kargımız, biraz da somun ekmeğimiz var ve şurada sığ sudan kefal avlayacağız. Hadi gidip biraz kefal avlayalım. Hadi rast gelsin.
Haydi rastgele.
İyi yere attım. Evet, bir kefal kandırmayı umut ediyorum. Vuruyor. Vuruyor, orada bir şeyler oluyor. Ama şamandıram batmadı.
Hop işte bir tane kefal aldım.
Hop. Evet işte canlı canlı Ersoy abi ilk kefalimizi aldı abi, harikasın. Eline sağlık. Arkadaşlar bakın işte anlatmak istediğimiz buydu bakın. Bravo Ersoy abi, tebrikler.
Yemlik.
Yemlik çok tatlı bir kefal aldık. Bakın ağzından kancalamış. Aynen anlattığı gibi. Oy kınalı kuzum benim. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Kibarcana çıkartıyoruz. Ne kadar tatlı, çok dayanıklı. Şu renklere bakın. Şu güzelliğe bakın. Bak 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 bak. Baksana. Abi bu kaka yaptı. Abo ala kaka yapıyor.
Strese girer, evet.
Arkadaşlar şu çizgilere, şu güzelliğe bakın. Oy oy oy, gel bakalım buraya. Gel gel gel. Gel buraya gel. Korkma, buraya gel. Gel, çırpınma. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Evet bakın arkadaşlar, böyle çok tatlı bir kefal. Şunun gözlerine bakın. Abi gözleri çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bu hayvanı hemen hemen bidona koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kefalimizi aldık ve bidonumuza atıyoruz. İşte bu. Evet. Hop. Aldım arkadaşlar, aldım aldım aldım. Ama bu benim işime yaramaz. Bu bir karagöz. Bu bir sargoz.
Gel.
Ersoy abi işimize yarar mı?
Yok vallahi.
Evet arkadaşlar bakın ufak bir sargoz yakaladık. Bu bizim hiçbir işimize yaramaz. Kurtardık bunu. Bunu salacağız. Bakın şu tatlılığa bakın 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 bakın. Ay düştü. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Bak. Bak ne kadar güzel. Bak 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 bak. Şuna bak. Hadi git bakalım. Arkadaşlar Ersoy abi bir kefal daha aldı. Evet Ersoy abi yine sanatını konuşturuyor Ersoy abi. Uzat bana, uzat gel. Tamam çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu seferki kefal çok güzel, iri. Evet bakın. Çok tatlı bir kefal. Çok tatlı bir kefal. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Oy oy oy. Ersoy abi bir balık daha aldı. <laughs> Evet. Çok güzel be. Helal olsun. Bravo sana Ersoy abi. Bravo. Resmen ders veriyorsun bize. Resitaller. Ersoy abiden resitaller arkadaşlar. Yine çok tatlı bir kefal. Çok tatlı bir kefal. Evet baksana arkadaşlar.
Sana takılmasın.
Çok tatlı. Gel. Gel hadi bidona. Hadi bidona. Evet çok güzel arkadaşlar. Bidonumuzu kefal dolduruyoruz şöyle. Evet. Hop dedik. Abi 4-0 öndesin. O 4 tane aldı. Ben 4'ten fazla kaçırdım.
Benim sürekli yapmam lazım. Yani bu sayılmaz. Aynı klasmanda değil.
Onu bitirdik bakın. Ersoy abi yakaladı. Toplam burada 5 balık var. 4 tane kefal, bir tane de
Minik çatal.
minik bir çatal var. Evet Ersoy abi 4 <laughs> yani 5, ben 0. Gördünüz kefal takımı böyle hazırlanır ve kefal bu şekilde avlanır. Bütün bilgileri verdik. Son olarak da söylemediysem diye yem olarak ekmek kullanıyorsunuz. Somun ekmek içi. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşürüz. Hepinize rast gelsin. İyi şanslar.
Herkese bol şans.